F. Fatsa'nın F'si. Hatta yok yok E'ye gidiyor. E'ye İlhan abi. Tanklar E'ye gidiyor.
Bir tane koydum ya 65 gitti. Type 97 var bende.
Çok iyisin.
Abi bu nasıl bir tank ya? Bir iki koymaya patlatıyor lan.
F'de yine tank var. Abi sıkacağım adamları alıyor bunlar lan. Ne iş? Bir şey diyeceğim ya İlhan abi. Bu uçağımın 8 tane roketi var. Eski videolardaki gibi değil ya. Güncellemeyle nerflemişler herhalde ya. Hiç güçlü değil. Anlamadım. Niye böyle? Yardıma ihtiyacın var mı?
Yo yo, şu alttayım şimdi de E'ye doğru bakıyorum. Ha yukarıda tank var. T'nin tam önüm.
Oo. <laughs> Beyler ne kurtardım be. Uçağı efsane kurtardım.
Of ya, bu nasıl bir tank abi? Bu nasıl bir tank ya? <laughs> Davut 2 mermi 3 mermi de alıyorum. Adamları direkt ya.
Şeye mi verdin lan ona hep gücünü? Deliciye verdiysen hep gücünü. D'yi alalım, D'yi beyler.
D'de var.
Yanıyor. Ya gene başkası patlattı. Arkadaş ben çıldıracağım ya.
Kimi? Uçağın?
Tankı ya.
Evet. Uçağı ben kovalıyorum sabahtan beri. Süleyman D'de misin?
Öldüm evet. Adam yere uzanmış amına koyayım.
Ona 40 koydum. İlhan abi D'nin üstünde hava bombardımanın orada. Aldım ben onları. İki kişi daha var abi, şeydeler.
Ya.
Tüneldeler. Tünele sık. Arkamdan uçak takip ediyor beni.
Soldiers, we have lost objective Baker.
Var mı D'de yardıma ihtiyacın?
Yok burada yok da. Süleyman'ı kaldıracak kimse yok. Bıraksam tankı
Yo yo, alma tankı. Tankı al. Bırakma.
Kaldırıyorlar ya.
Tamam bizim adam kaldırdı. Tamam tank var. Ya yine başkası patlattı tankı ya.
İki kişi daha aldım D'nin üstüne hava bombardımanında. F gidiyor. F niye gidiyor bir bakalım bakalım. Tankı patlattım.
Oo bunlarda iki tane uçak var.
Sıkıntı yok. Hallederik. Düşürdüler.
Öl orospu çocuğu öl.
Edirne'nin E'si İlhan abi. Edirne'nin E'sine odaklan.
Ya şu gemiden ateş eden bir salak var. Uçaklarla tank.
Hava bombardımanı mı? Hava bombardımanı mı?
Aynen.
Tamam. Ölmüş o.
Abi ben ateş ediyorum.
Öyle.
Eyvallah.
Aynen E'ye mi gidiyorsunuz? Tamam. C'deki tanka sıkacağım şimdi İlhan abi.
Tamir ettim İlhan. Bu ne lan İlhan?
Tamam tamam kanka.
C'deki tankı aldım. Arkama uçak takıldı.
Tamam kanka tamam, gerek yok. Ben tamir ederim, sağ ol.
Arkama uçak takıldı. Alttan alıyorum. Vurun onu lan.
Gelmedi ki. Sağ üstte.
Sürtünerek kaçtım lan. Sürtünerek. Efsaneyim ya. Şerefsizim bak.
Sağ üstte adam var, sen üstte.
D'de çok adam var. Alo D'de D'de. Beyler bayraktan kaybetmeyelim. Toplu bir yer varsa söyleyin bana.
Ya C'ye giremiyorum ya.
Niye?
Aa şu maran için bombala.
C'ye niye gidemiyorsunuz lan? İki kişi var lan C'de.
Ya ne yapıyorsun birader, takla çeksene şuradan ya. Bu da sniper'la tanka ateş ediyor anasını satayım.
Ateş ediyor ya bana, ben anlamıyorum ya. Arkada tank var anasını satayım ya. Biz tank tam bir salak ya.
Öldün mü? Ya beyler.
Yok ya. Tank.
İlhan abi E'ye falan gitsene ya, F'ye. Bak yer aldı adamlar lan hep.
Oğlum oradayız zaten. Arkadaki tankçı bir bok yapmıyor ki. Adamın arkasından beni vuruyor ya.
Süleyman şunlara yazsana İngilizce yer alsınlar.
Bir dakika.
Adam vurmayla yenemeyiz ki bunu.
Denizdeki orospu çocuğu yine duruyor şeydeki ya.
Yazdım.
Şurada, şurada, şurada. Şurada, şurada. Arkada şurada.
D'deki tankı aldım. Diyarbakır'ın D'sindeki. Bayraktan vereceğiz. Bu C, F'yi niye almıyor kimse? Ulan 2'dir. Hatta 3'tür bu uçağı yerden sektiriyorum. Ne iş lan? C'de 3 kişi aldım İlhan abi.
Yeri bombalar.
D'deki tankı aldım. Seni vuranı işaretle bana.
Tam üstündeler, çıkıyorlar. Uçağa girdi. Uçağın orada. Tam uçağın burayı bombala. Adamım öbürü kaçtı lan. Çok iyisin. Kanka.
Ya ben senin ananı avradını ya. Davut şurayı, bu mağaranın çıkışını bombala şurayı. Ya da bombalama, bombala. Şu ön tarafını bombala, ön girişi.
Beni dinle. E'nin oraya bastırıyorlar da.
D'nin oraya mı?
E, Edirne'nin E'si. E'den D'ye bastırıyorlar. Bak oradan görebiliyorsan. E'yi alıyoruz, tamam. Telef ettiler amına.
D'ye gidiyor şu kanka. C'ye gidiyor. C'ye sallasam mı ya?
<laughs> Ya uçakçıyım artık be. Beyler nasıl kurtarıyorum var ya. Çizgiden çizgiden. <laughs> Elim ısındı. 80. 50'de falan atmaya odaklan da. Kaçırmayalım.
Tamam, önümde tank var ya.
Şu an birikmediler ya. C'ye birikebilirler. Bak C ile D arası. C ile D'ye gidiyor şu an. E'ye de gidiyor gerçi. Ben sana bakacağım şimdi, dur.
Patlamıyor lan LVT.
Nerede?
Abi böyle bir şaka ya. Patlamadı abi LVT. Baga girdi.
Şurada. LVT patladı. 8 roket attım anca patladı abi.
Attıklarımı görsen.
İlhan abi atmaya odaklan.
C'ye mi atayım? Bence C'ye atayım kanka. Kim attı? Bizim adam mı attı abi?
Çakıldım al. Uçurmayı bilmeyen adamlar var ya.
C'ye at.
Nereye?
C'ye.
Diyarbakır'ın D'si.
C, C.
He, C tamam, çok iyisin. Roketlemiyorum. 4-5 kişi var ya herhalde. Bir kişi. Ah be.
Abi nasıl bir kişi ya?
Bak önde var ya 4 kişi var. Bak beni izle. Beni izle, roketimde beni izle şimdi. Bak 2 kişi aldım, gördün mü?
Abi nasıl yani?
Öndeler, önde önde. Senin çıktığın yerde işte. Biraz öne attın herhalde. Öne doğru kaçtılar CV2'yi görünce. Uzak mesafe abi, gelene kadar kaçıyorlar işte de.
Smoklasak aslında.